Çok
Bitti. Afiyet olsun. Koy kenara istersen. Bak böyle koyabilirsin. Evet, dünyamız çok sıcak. Dünyanın içinden ateşler fışkırıyor. Ateşler fışkırdığında dünyada böyle taşlar var.
Deniz'im yerine oturur musun?
Hepsini bir daha istiyoruz.
Foto şey gösterelim değil mi? İnternetten ama şeyden dosyamıza bakalım.
Tane, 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 tane,
Vay canına.
Mesela değil mi? Kocaman.
Yanardağ.
Yanardık ya.
Evet, bu ne? Ne görüyorsunuz?
Yanardağ. Yanardağ.
Volkan patlamış, evet. Dumanları tütüyor.
Volkan, volkan.
Birazdan daha sonra o duman...
Yanardağ, yanardağ bir şey diye de bir şey vardı.
Yanardağ var dünyada değil mi? Yer...
Yanardağdan alevler çıkar.
Evet. Dünyanın ilk yer kabukları bu şekilde oluşuyor. Yerin altından çıkan sıcak lavlar suyun üzerine geldikçe soğuyorlar.
Yanardağ, yanardağ hep, hep
Tabii su...
Evet, ben yanardağ istedim ama yanardağ arıyorum.
Bize ama biliyor musun bizde bir vol
Ama birbirimizi dinlemeden olmaz. İlk önce e, arkadaşımız konuştu, sonra sana vereyim.
bizde bir tane volkan olsaydı, patlasaydı bir şey olmazdı bize, denize düşerdi taşları.
Olabilir, bilmiyoruz. Yakında bizim dünya şey Türkiye'dekiler sönmüş gezegen.
Artık denizi istiyorum.
Sen de bir şey söylüyordun.
Bak böyle.
Bir dakika. Ama arkadaşını dinlemiyorsun Deniz, sadece sen konuşamazsın.
Deniz. Bak böyle. Ya ya ben ya sadece ben konuşmayacağım zaten.
Hayır. Hayır, arkadaşını dinlemek durumundasın. Tamam.
Biliyor musunuz?
Bak sonra
Patlar, pat, patlarla patlayınca sonra dinozorlar çıkıyor.
Ama bak hiç onu dinlemiyorsun. Volkanlardan sonra dinozorlar çıkıyor. Evet, dünyada dinozorlar da yaşamış bir zaman. Sen de söyle.
ya.
Volkanlarda hep ateş çıkar ve, ve dumanlar çıkar.
Evet, evet, ateşler ve dumanlar. Gezegenimiz hareketli bir gezegen aslında. Bunlar onu gösteriyor.
Şimdi ben de söyleyeyim.
Söyle bakalım, şimdi bir daha söyle.
Biliyor musun bak.
Hmm.
Bizde bir tane volkan patlasaydı.
Etrafımız sularla çevrili olduğu için kolay diyorsun değil mi?
Bak.
Sen de söyle bak.
Evet, denize düşerdi.
Ee, bir de
Evet.
Yanardağlara bakabilir miyiz?
Yanardağlara bakıyoruz işte. Ben bunu getirdim size.
Ben yanardağlara
Siz de evde başka yanardağ videoları izleyebilirsiniz tabii. Fotoğraflarına internetten bakabilirsiniz.
ben, ben izlemek istiyorum yanardağı.
Ya yanardağın patlamasını değil mi? Aslında evde annelere, anneye, babaya sorabilirsiniz YouTube'da.
Evet Elif. Biliyor musunuz?
Ben şimdi Hikmet Bey'i seyredeceğim.
Şimdi bir dakika.
Milena'cığım yerinden kalkmadan.
Ya da biz
Dünyamız hareketli. Bakalım başka ne fotoğraflarımız
Ben seslenebilir miyim?